Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Düdük çaldı ve maç başladı. Çok hızlı bir gol. Ceza sahasına doğru. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ve yine kurtardı. Yine harika örümcek ağlarını temizledi. Kafa vuruşu geldi. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Kafasıyla vurdu. Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Şansını kafayla denedi. O kadar kolay değil dedi. Çivi gibi çaktı. Süper güçler hala top ağlarla buluştu. Şimdiden goller yağdı. Gol geldi! Gol geldi! Oyuncuların gol, gol, gol! Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafayla şut çıkardı. Havadan vurdu. Maçta şimdi son 45 saniye. Allah'ım bu nasıl savunma? İyi bir vuruş gelmedi. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Sürekli 90'ı görüyor. Güzel bir kafa vuruşu ve top ağlarda. Alta doğru vurdu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Bu maç sürekli gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Süper güçler son saat tam 90'a taktı. Ceza sahasına doğru. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. TV ayarlarınızla oynamayın, maç devam ediyor. Son 10 saniye. Gol, gol, gol. Rakibinin altında top ağlarda ve gol. Ayağının içiyle vurdu. Vurdu ve gol. Son saniyeler. Sürekli 90'ı direğe çarptırarak attı. Gol, gol, gol. Hakem son düdüğü çaldı.